Evet, nereye geldik?
Bodrum Mazıköy'üne geldik.
Bodrum Mazıköy'üne geldik. Evet, burayı birazcık anlatalım. Mazıköy çok küçük bir köy olmakla birlikte Bodrum merkezi bir saat uzaklıkta bir yer ve küçücük bir yer. Mazıköy'de neler var? Mazıköy'de böyle birçok küçük işletmeler var. Hep böyle güzel küçük pansiyonlar var. Mazıköy aslında böyle merkezi bir yerleşme değil. Daha doğrusu bu sahil kesimi merkezi bir yerleşme değil. Burada hep böyle ufak ufak evler, ufak ufak pansiyonlar var. Bizim kaldığımız pansiyonun adı Kumsal.
Kumsal.
Orada da zaten 7 oda var. Biz de en güzel odayı biz de aldık. Tek bir tane deniz manzaralı odası var.
Deniz manzaralı.
Onu da biz aldık. Bize denk geldi. Şimdi buradaki format şöyle. Burada tam pansiyon genelde şey veriliyor. Çünkü dediğimiz gibi yani burada bir bakkal, bir market falan, A101 falan <laughs> buralarda yok. Hiçbir şekilde alışveriş yapabileceğiniz bir yer de yok. Sadece burası bir koy ama çok restoran ve şey var. Pansiyonlar var.
Günübirlik buraya gelip denize girip aynı zamanda restorandan da yararlanabilirsin. Güzel, sakin bir koy. Hafta sonları mesela gelebilirsin.
İstanbul'dan yaklaşık uzaklığı 8 saate falan buraya gelebilirsiniz. Çok sessiz, sakin. Dediğimiz gibi yani buraya geleceksiniz. Burada birkaç gün kalmanız lazım. Hani buradan işte akşam şuraya giderim, buraya giderim birazcık zor olabilir. Çünkü Bodrum merkez var en yakın görünen. Bodrum merkeze de bir saatte falan gidiyorsunuz. Bir saatte dönüşünüz olsa 2 saatiniz yolda geçiyor olacak. O nedenle buraya gelip biz de zaten buraya geldik. Sabahtan akşama kadar denize giriyoruz. Sabah kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. 9'da 10 arasında kahvaltı veriliyor. 9'da 10 arasında kahvaltımızı yapıyoruz.
1.30 ile 2.30 arasında.
Serpme kahvaltı veriliyor. Buradaki formatta öyle. Serpme kahvaltımızı yapıyoruz. Saat 10'dan sonra denize bir iniyoruz. Saat yine 1.30'da 2.30 arasında da yemek var. Öğle yemeği.
Öyle mi?
Öğle yemekleri de güzel. Öğle yemekleri de genelde zeytinyağlılar oluyor.
Neler yedik öğle yemeğinde mesela?
İlk geldiğimiz gün kabak çiçeği dolması vardı
Evet, o çok güzel.
ve börülce, pardon pırasa vardı.
Börülce vardı. Pırasa.
Börülce salatası. Salataları da çok güzel bugün.
Hatta bugün hatta bugün keşkek yedik.
<laughs> Berkan'ın en sevdiği
Evet, keşkek de yapıyorlar. Burada yalnız şeyli yapıyorlar.
değişik bir versiyonuydu. Tavuklu.
Tavuklu yapıyorlar burada. Ama yine de çok güzeldi. Üstüne de kızarmış ekmekle yağ kızarmış yağ ile kızarmış ekmek döküyorlar.
Evet, burada düğünlerinde verilen, sizin gibi işte düğünlerde ikram edilen bir yiyecekmiş ama burada ekstra tavuklu Berkan'ın dediği gibi yapıyorlar.
Evet, bizde de evet genelde.
Bir de tereyağında kıtır ekmeği, böyle ekmeği parçalara ayırmışlar küçücük sos halde. Onu yakıp üzerine dökmüşler. Değişik bir lezzet vermiş, yapılabilir.
Evet, yani öğle yemeklerinde zeytinyağlılar geliyor. Akşam yemeğinde de 3 tane seçeneğiniz var. Biri tavuk, biri köfte, üçüncüsü de balık.
Dışarıda bir yerde zaten yemek yesen üçünden birini tercih edeceksin.
Yani genelde.
Burada sana aynı şeyi sunuyorlar.
Evet. Ve o yemekler de lezzetli. İnanın balıklar da lezzetli oluyor. Diğer işte köftesi, tavuğu falan da güzel ızgarada yapılıyor ve lezzetli.
Burada bir de şöyle bir şey var. Her şey ev yapımı, merkeze uzak olduğu için ve burası bir köy ve bahçeleri olduğu için reçelinden tutun, zeytinlerine, zeytinyağına, sebzesine, domatesine, salatalığını, bugün öğle yemeğinde taze fasulye vardı. Taze fasulyeyi bahçeden toplamışlar. Yarın ne yemek yapılacak diye sorduğumuzda belli değil çünkü bahçeden ne çıkarsa onu.
Ondan yapıyor. Evet.
Sabah kahvaltısında domates salatalık yine aynı şekilde bahçe domatesi. Bugün taze fasulye bol domatesli yapılmış. Çok lezzetli.
Evet.
Aile işletmesi zaten.
Her şey zeytinyağlı. Güzel kendi yapma, kahvaltıda kendi yapma reçellerini veriyorlar.
Ha, evet bak reçelleri anlatabilirsin.
Evet.
Sen sevdin mesela.
2 gündür buradayız. İki kahvaltıya katıldık. İkisinde de farklı farklı reçeller geldi önümüze. Yani iki çeşit dün, bugün de iki farklı çeşit geldi.
Dün limon ve ayva vardı.
E,
Bugün çilek ve portakal mıydı?
por
Ya da kayısı.
olabilir.
Akşam yemeklerinde ekstra iki çeşit meze çıkıyor.
Hı hı.
Dün akşam mesela patlıcan salatası vardı ve yoğurtlu semizotu salatası vardı. Bir de normal mevsimlik çoban salata çıkıyor. Çok lezzetli yemekleri. İstediğiniz içeceği zaten alabiliyorsunuz. Hem alkol hem normal meyve suyu, ne istiyorsanız.
Bir de öğlenleri dondurmacı geliyor. O da yine kendi ev yapımı dondurmalarını, ev yapımı, el yapımı dondurmalar geliyor.
Ah, ha, evet doğru. El yapımı.
Onlar da çok lezzetli.
Bir de
Onlar neli? Mesela onlardan da bir alalım.
bugün ne vardı? Anjelik erik dondurması vardı. Yine manda sütünden yapılan sade bir dondurma vardı. Badem dondurması, Datça badem dondurması vardı ve içine inanılmaz badem vardı. Miktar çok fazla. Yarın da lavanta dondurması getirecekmiş bize. Her gün değişik değişik çeşitli. Bugün mesela 5 çeşit dondurma vardı. Çok da lezzetli dondurması. Saat böyle 3-3.30 gibi geliyor. Zaten anons yapıyor. Şarkılarla geliyor dondurmacı.
Hı.
Bir de buranın şundan da bahsetmek lazım. Denizi çok muhteşem bir denizi var.
Evet.
Şöyle hiç dalgası yok. Zaten koy olduğu için denizi çok sakin. Sakin olduğu için de küçük çocuğunuz varsa bile yine havuz gibi girebilir. Çok derinleşen de bir denizi yok. Bir de benim en sevdiğim taşlı bir deniz. Yani girişi taşlı tabii ki açıldıktan sonra kumlu.
Denizin içi kumlu.
Duru bir şeyi var.
Deniz evet çok temiz. Bir de her işletme burada şey almış. Kano almış.
Ha evet doğru.
Kanoya da bindik. Hatta kanoya bindik. Orada aksiyon kameramızı da bozduk. Bir güzel. Kapağını kapatmadan mikrofon girişi bağlıyken suyun içerisine soktuğum için kamera artık çalışmıyor.
Ben bozu.
Bakalım görüntüler kurtarabilirsek görüntüleri eklerim. Bir miktar çektik çünkü şeyde. Açıkçası buraya geldiğimiz ilk gün arabayı park ettik. Bir daha da arabayı hani görmedik.
Ya, at.
Çünkü öyle bir yer gerçekten. Otele gireceksiniz. O yüzden zaten tam pansiyon yapmışlar büyük ihtimalle. Otele gireceksiniz ve çıkış günü de çıkacaksınız. Her şey burada mevcut. Her şey otelinizde mevcut oluyor. Yemekleri beğenmediniz veya işte istemiyorsunuz, başka bir şey yemek istiyorsunuz. Sizin için özelde yapıyorlar yemek. Pizza falan var. Çocuklar mesela yemek yemeyen çocuklar için pizza falan da yapabiliyorlar. Biz şimdi birazcık bu şeyi koyu böyle keşfetmeye gideceğiz. Çünkü geldiğimizden bu yana 2 gündür buradayız. Hiçbir dolaşmadık. Acayip de bir sıcak var. Ama dediğim gibi hiç kalabalık değil. Koyda gayet sakin. Çünkü o kadar kapasite yok zaten. Yani o şeyler, pansiyonların hepsi, otellerin hepsi işte 5-10 odalı. Gerisi işte fazla kapasite olmadığı için de fazla bir kalabalık olmuyor.
Ela, ne yapıyorsun? 2021'de çıkan yangında şuralar, şu kısımlar falan hep ağaçlıkmış. Değil mi Yavuz? Anlat sen bize biraz. Hadi.
Abi şuraları ağaçlık işte. Bunlar normal maki yani. Burada çok çam ağacı yoktu ama ormanlar işte şeydi.
Hı hı.
Ağaçlıktı bayağı.
Buraya kadar gelmiş.
Evet.
Otellere kadar gelmiş. Sonra buralara söndürdüler mi? Kendi yana yana mı söndü?
Kendi yanan söndü abi ya.
Yana yana.
Uçak falan hiçbir şey gelmedi.
Zaten ağaçlardan belli. Burada bir şey oldu. Biz dedik ki herhalde burada yangın mı çıktı? Bu ağaçta ama yangın çıksa böyle bu kadar da şey kalmaz ki.
Ya 2 yıl oldu ya bir de üstünden geçti ya bir de.
Ha, üstten geçti şey oldu zamandı.
Bir de 2 yıl.
Daha fazla şey vardı yani buralarda ağaç vardı. Buralar hep yer kalmış. Ben de buralar şey sanıyordum ya. Böyle şimdi Datça tarafları da böyle ya. Böyle kel aslında, böyle çok fazla ağaç yok sanıyordum da.
Abi şu ağaçların hepsi işte şu yukarısı işte şu kuru ağaçların olduğu her yer normal bildiğin çam ağacı yani yeşillikti.
Meğer yangından vay be.
Ağaçların çoğunu kestiler zaten. Bir şey kalmadı yani.
Şuralar falan gitmiş hep yanmış.
Sadece dağ var orada.
Evet, Doğukan tekneyi almaya gidiyor. Evet, otel sahibi Doğukan'la birazdan tekneyle bizi geziye çıkaracak. Oh. Evet, tekne. Hadi binin bakalım. Dur. Yan taraftan bin kızım. Yan taraftan bin, tekne üstüne gelmesin. Heh. Hadi bakayım. Oo. Oo. <laughs> Evet. Nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi İnceyalık sahilinden çıktık. Hurma sahiline doğru sol arka koya gidiyoruz. Hava biraz dalgalı.
Şimdi evet. Oh. Bu yangın nereye kadar geldi?
Yangın mı?
Aha.
Bu görmüş olduğunuz alanların hepsi yandı yangında.
Şuralar komple yandı diyorsun değil mi?
İşletmelerin arkasına kadar her yer yandı.
Bu taraflara falan geldi mi?
Bütün sahil, görmüş olduğunuz bütün çevre yandı.
Oo, bayağı bir yer ya.
Kaç gün sürdü yangın?
Aşağı yukarı bir haftaya 5 gece yandı. 5 gece zaten bir nöbetteydik. Aşağı yukarı bir haftaya yakın sürdü yani. Köy içinde yanan bölgeler vardı. Biz nöbet tuttuk orada, bir 5 gece kaldık dağda. Günlük 1 saat, 1,5 saatlik uykuyla. Yangın yaya karşı dağda hemen hop oraya koşalım tüplerle sırtımızda. Yani bayağı yorucu bir süreçti bizim için.
Sizin otele kadar geldi yani, değil mi?
Tabii tabii tabii. Otelin arkasındaki, evet ya, çevredeki komşuların müdahalesiyle daha da hafifletildi yani işletmelere girmedi.
O da yana yana söndü değil mi?
Yoksa tek başına kalsaydı bir iki tane işletme yandı, odaları yandı, restoran bölümleri yandı. Onlar da işletmeyi terk ettikleri için can kurtarma amacıyla kendi canını düşünerekten malı mülkü bıraktı herkes burada. Herkes canının derdine düştü artık o durumda.
Evet.
Zaten duman bastı her tarafı. Yani kalma gibi lüksümüz yoktu burada. Ya şu burundan içeriye girilmedi tekneyle dumandan dolayı. Görüş mesafesi sıfır ve zehirlenme durumundan dolayı.
Aha.
Kötü ve yorucu bir zamandı yani bizim için.
Evet. Bak buralar
Buralarda ağaçlar var daha önceden. Tahtacılar geldi, ağaçları kestiler. Normalde burada patika yol dışında yürüyemezdiniz yani imkanı yok. Patika yol var, o kadar sıktı.
ya ağaçtan mı?
Tabii tabii orman da oralar hep bütün böyle.
Ağaçtan. Oo.
Patika yol vardı, yürüyemezdiniz patika yolun dışında. Kaybolurdunuz yani. Şimdi her yer apaçık oldu. Her yer yol yaptılar.
Karşısı neresi?
Karşı sağ taraf Köymen Limanı. Datça'nın karşısı, arka tarafı Datça.
Datça değil mi? Öbür tarafı. Tamam bak sana demiştim şurada.
Arka tarafı tamam.
Tamam Datça karası değil mi orası? Datça yani.
Datça onun arka tarafı. Yani şurası değil de şu uç taraf, şu ada değil, şu ilerisi.
Arka taraf.
Vapurlar oraya yanaşıyor, orada indiriyor. Daha sonra dolmuşlarla ve araçlarla arka taraf Datça'ya iniliyor.
Ela nasılsın?
Efendim.
Mutlu musun?
Allah. Allah.
Biraz sarsıntılı bir yolculuk oluyor.
Evet. Dalga durmamış herhalde, değil mi?
Efendim?
Dalga durmamış.
Dalga var da ölü deniz yapıyor şu anda. Büyük, büyük iri dalgalar yapıyor.
Ha.
Sabahtan da o rüzgar falan çok yoğundu.
Evet.
Buralarda hani tekne yatacak derecede rüzgar vardı.
Şimdi şuralardaki koylar ne? Oraları da bir anlatsana.
Şimdi burası İnceyalı'ydı zaten. Arka tarafı Taşlıyalı, bu taraf Hurma, arkası Ilgın. Şimdi gideceğimiz mağaralar şu karşıda zaten görünüyor buradan da.
Ha. Evet. Otelin sahibi Doğukan bizi gezdiriyor tekneyle, otelin teknesiyle. Biraz dalgalı bugün. Sabah bir tur çıkmıştı. Bize sabah çıkaracaktı ama bu dalgalardan sebep birazcık durulmasını bekledik dalgaların. Ne oldu be?
Şu an dalgaya bindiğimiz için arkadan biraz böyle şey yalpalama yapar.
Ha. Oo, denizin içi ama yalnız çok iyi ya. Yani ha?
Nasıl gidiyoruz?
Evet, burada şu karşısı neresi şimdi?
Hurma sahili burası.
Hurma.
Aa, birisi yüzüyor.
Burası zemin kumdur burada. Zaten renginden belli oluyor bayağı. Hani burası aşağı yukarı 6-7 metre vardır ama cam gibi görürsünüz dibi.
Evet ya, bu yani şu an bu kadar berrak bir su. Zeminde kum. Buraya muhtemelen iniş yok. Şurada araba yolu mu var? Araba yolu gidiyor galiba.
O şimdi yangından sonra açılan bir yolu.
Ha.
Normal araçlardan çok otomobiller inemiyor ama arazi tipi araçlar inip çıkabiliyor.
Burası güzelmiş. Burada yüzülür ya.
Çok cam gibi bir yer burası abi.
Evet. Ama derin galiba.
Ha, elimi değdirdim.
Yani burada şimdi 8 metrelere kadar böyle zemindeki kumu net berrak cam gibi görebilirsiniz.
Evet. Burada bayağı yatlar falan var ya.
Ya burası biraz daha zemin olarak derin olduğu için bizim İnceyalı sahili ona çok pek uygun değil yani şey açısından. Bağlama, arka tarafı bağlayamıyorsun teknenin.
Denizin rengi çok güzel.
Evet, evet.
Hem berrak hem de lacivert.
Evet ya, burası da bayağı güzel.
Buraya peki nasıl bir şey ulaşım sağlanıyor?
Ulaşım camiden, köyden sapıyorsunuz ya sağ İnceyalı için. Oradan sapmadan direkt dümdüz aşağıya geldiğinizde tam şu köşeye kadar getiriyor sizi.
Aa, köye çıkıp gelmek lazım yani, değil mi?
Evet, evet.
Şurada bayağı bir yapı var ya. Buradaki yapılar falan gayet güzel.
Şuraları acaba ev
İşte yangın zamanı bu tekneyle tahliye edildik biz buradan. Botla tekneye geldik.
Öyle mi?
Bu tekneler böyle tur tekneleri yangında tahliye için kullanıldı.
E tabii.
Yani yardımcı oldu. Bodrum'dan, belediyeden bir anons geçildi. Boşta olan tekneler mazıya yardıma gitsin diye.
Hı hı.
Öyle Bodrum'dan tekneler geldi, buradan insanları toparladılar, açıldılar yani hani dumandan etkilenmemek için.
Şu bir santrale
Ören tarafında ileride kalıyor.
o tarafta.
Evet, evet. Hı hı.
Oraya kadar gelmişti de sonra
O zaten önlemler alınmıştı çoktan onun geldiği zaman da. Bir problem olmadı yani onunla alakalı.
Ama çok büyük, büyük bir korku yani.
evet.
Kötü bir zaman geçti.
Anne koyla cennetin ne farkı var?
Çok görünüyor. İç tarafta şöyle şurada bir yer.
Ay ne söyle.
Oo, çok iyi ya. Şuraya bak. Yok, yok.
O bizim meşhur mağaramız burası.
Evet.
Fotoğraftaki bu mu?
Evet, evet.
Burası.
Hı hı. Bu Lale Devri diye bir dizi vardı. Belki hatırlarsınız.
Ne?
Lale Devri diye bir dizi vardı.
Evet.
Evet.
Onun ilk sahnelerinde tekneyle çıkıyorlardı. Evlilik teklifi ediliyordu. Burası.
Aa, <laughs> meşhur bir yer yani.
Evet, evet.
Ela.
Deniz de çok iyi ya.
Hatta şu yukarıdaki şeyler var.
Anne yeter.
Şu üstünüzde gördüğünüz o şeyler o diziden kalma. Süsleme yapmışlardı buralara.
Ha. Güzel ya. Biraz tamam mı?
Evet, şöyle bir mağara var burada. Taşlar da çok acayip ya.
Evet, o kadar değil. Anne ama yeter ama.
Yani
Evet, Doğukan şimdi bizim kamerayı tamir etti. Şansımıza da Doğukan elektronikçi çıktı. <laughs>
<laughs> İşletmemizde her türlü hizmet mevcuttur.
İnşallah çalışacak bakalım. Vallahi yani kumsal pansiyona gelin. Her şey var. Bugün bizi tekneyle geziye de çıkardı. Her şey var. Her şey geliyor elinden. Doğukan'ın. Tutayım mı ışığı?
Şuna bakıyorum sadece. Yok.